Sosyal hakları, iş güvenliği, garanti hayat.
1, 2.
Avrupa'dan Türkiye'ye dijital, masrafsız ve güvenilir para transferi uygulaması TransferGo'nun sunduğu sokak röportajları başlıyor.
Avrupa'dan kanalından herkese selamlar, sevgiler, hoş geldiniz efendim. Ben Almanya'dan Erhan. Bugün yine Küçük İstanbul'dayım. Bremen'in Küçük İstanbul'undayım. Sorumuz şu. Almanya'da yaşamak için 3 sebep ve Almanya'da yaşamamak için altını çiziyorum, 3 sebebiniz var mı? Varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim diye sormak istiyorum. Sorunun cevabını merak ediyorum. Soru çok güzel, mükemmel bir soru. Buyurun hep beraber sorunun cevabını dinleyelim, görelim. Ha bu arada hala Avrupadan kanalına abone değilsiniz. Ve bu videoyu beğenirseniz de çok seviniriz. Allah razı olsun. Buyurun efendim. Abi Almanya'da yaşamak için 3 tane sebep var mı sende?
Birinci çocuklarım var.
1.
İkincisi 30 senedir belli buradayım, buraya alıştım.
İkinci.
Üçüncü ne söyleyeyim? Bir disiplin, bir düzen var.
Olumsuzlukları sayabilir miyiz? Bak bayağı yardımcı oldum sana.
Olumsuzluklar, havası kötü.
1.
Yani ne bileyim burada yazı yaz yaşayamıyorsun, kışı kış yaşayamıyorsun.
Hadi bu da 2 diyelim. Bir tane daha sebep abi. Irkçılık var mı burada?
Irkçılık zaten başta yani.
Irkçılık.
Irkçılık.
Yaşamamak için sebebiniz var mı? İkiniz aynı anda da cevaplayabilirsiniz. Destekleyebilirsiniz.
Şimdi yaşamamak için ilk sebep burada gezecek tozacak yer yok. Robot gibi yaşıyoruz.
Sosyal hayat mı yok diyorsun?
Sosyal hayat yok. Bir de gezecek yer yok pek.
Tamam. Birincisi bu diyelim.
Birincisi bu.
İkincisi senden alalım.
Buranın havası, biz dört mevsimi birden yaşıyoruz. Bir bak Almanya'da, bir bak sıcak, bir bak kar yağıyor, bir bak soğuk.
Türkiye'de. Burada.
Hani havasına güven yok.
Bayanlara da güven olmaz diyorlar.
Aynen öyle diyor.
<laughs> Almanlara.
Alman. Almanlara.
Üçüncü sebep?
Yaşamamak için.
Kötü böyle kötü. Hiç buralar nefret ettiğim şey. Irkçılık falan olabilir mi?
Irkçılık. Evet, biraz arttı.
Irkçılık mı diyorsun? Değil mi?
Aha.
Peki yaşamak için güzel bir sebebiniz var mı?
Vallahi burada şimdi şöyle yaşamak, ya çocuklar için mecbur burada yaşıyoruz. Çalıştığın zaman, gelirin olduğu zaman burada da yaşanabiliyor.
Yaşamak güzel.
Aynen.
Bu da güzel bir sebep. Bir tane.
Aynen.
İkinciyi senden alalım.
Bürokrasi, yardım, destek devlet tarafından güzel. Ayrıca evet.
Devlet desteği güzel diyorsun.
Bir de trafik düzeni var.
Son.
Yaşamak için iki sebebim var.
İki. Tamam. O da olur.
Eşim ve çocuklarım.
İkisi aynı tip bir kategori mi yoksa ayrı ayrı mı? Yaşamak.
Ayrı ayrı eşim ve çocuklarım.
O zaman iki oldu.
Yaşamak için.
Bir, iki oldu.
İki oldu.
Yaşamamak için
Yaşamamak için havası, bir de ırkçılık.
bir. Uğradınız mı? Maruz kaldınız mı?
Maruz kaldım bazen.
Sözlü mü psikolojik mi?
Sözlü ve psikolojik çok maruz kaldım. Yani bu dükkanımı açana kadar başörtüsü yüzünden çok Uğradım yani.
Burada da Almanya'da da sorun oluyor mu başörtü?
Oluyor maalesef.
Yaşamamak için Türkiye'deki ailem, ailem, ailem.
Burada yaşamamak için bir sebep.
Aynen, Türkiye'deki ailem yaşamamak için.
Üçünü de aynı anda topladık.
Aynen. Başka söyleyebilecek bir şey bulamıyorum çünkü.
Çok enteresan değil mi? Peki yaşamak için 3 tane sebep sayar mısın bana?
Yaşamak için burada olma sebebim, mecburi olma sebebim ise iki tane oğlum, çocuklarım, çocuklarım, çocuklarım. Başka da bir şey yok.
Üçü de yine aynı anda. Sadece tek sebep o.
Aynen. Tek sebep.
Havası için belki, hani, havası hiç iyi değil ya. Havası için yaşamak için bir sebep olabilir.
Yaşamamak için.
Bazen de, ırkçılık bir sebep olabilir ama sanıyorum ırkçılık her yerde var. Türkiye'de de var.
Dünyanın her yerinde var.
Onun için yani ama aslında burada yaşamak da güzel bir şey diye düşünüyorum. Burada yaşamak için bir sebep. Yani eğitim açısından ben burayı tercih ediyorum. Her yönden eğitime çıkan kapılar var burada. Burada sanırım evet, belki burada daha böyle bir özgürlük var gibi geliyor bana sanki.
Eğitim hayatı biraz daha farklı. Biraz daha rahat insanlar burada.
Fikir hürriyeti, tamam biraz daha rahatız sanırım burada o konuda.
Bir tık yani biraz daha fazla.
Genau, birazcık daha var yani. Ya bunlar aslında sebep iş hayatı güzel burada, çekiliyor. Hani Türkiye'de mesela insanlar sabah işe gidiyorlar, akşam dönüyorlar. Bir 12 saat iş hayatı var. Burada o kadar değil ama bir fark var. Orada insanlar çok çalışıyor ama işten sonra hayatını yaşıyorlar. Mekanlara gidiyorlar. Yani sosyal hayat daha bir farklı gibi geliyor.
Sosyal hayatta biraz daha.
Biz burada daha az çalıştığımız halde daha böyle kapalıyız sosyal hayata. Yani o belki evet, yani daha çok evde oluyoruz.
Sürekli evde geçiyor. Yani işte.
Yani iş hayatını ev arası pendeln yapıyoruz. O da belki böyle bir monotonluk diye bir hayatımızı bir monotonluk belirtiyor yani.
Zeki Baba, Almanya'da yaşamamak için 3 tane sebebin var mı? Kameraya bakarak.
Üç tane sebep var.
Ne abi?
Soğuk, memleketten uzak.
1 2.
Bir de neydi öbürü ya? Demin bir şey daha vardı. Bir de insanları soğuk.
İnsanlar soğuk mu? Almanlar soğuk.
Evet, hava soğuk, havası soğuk.
Yoksa havası mı? Hava soğuk.
Almanları biz fazla şey yapmayalım, suçlamayalım. Onlar böyle yaşıyorlar. Güzel yanları hayat garantisi var, devlet yardımı var. İki. Ondan sonra ticaret olsun, çalışma sistemi olsun, her şey güzel bence.
Disiplini var.
Evet, her şey bence güzel yani. Buna itiraz eden önce başka yerlere baksın. Orayı bir göz önünde bulundursun. Bilmiyorum, ben güzel diyorum, ben memnunum. Severim.
Hayat şartları güzel.
Güzel bir. Hadi devam.
Kimse bir. İkincisi hani nereye gitsen her şey yani sistemlidir. Kimse bir şey itiraz edemez. Yani o konuda sistem oturmuş çok süper, harika.
Sistem oturmuş. Bu iki.
Hani bir araç kullanıyorsun, lambada kırmızıdan geçmek, radardan geçmek, bunun cezasını çekirsin.
Yaya geçidinde insanlara yer veriyorlar ya.
Evet.
Değil mi? Yani bir yaya geçten geçtiği zaman bütün trafik duruyor.
Büyükte evet, aynen öyle. Bir ambulans geliyor.
Bu bir yaşamak için sebep olabilir mi? Bence bir sebep.
Tabii ki. Yani polis geliyor, ambulans geliyor, yol veriyor, açılıyor ama kendi memleketimizde öyle bir şey bulamayız maalesef.
Daha da yolu kapatıyorlar.
Burada var ama. Bir de yaşamamak için sebep söyleyelim. Burada her şey güzel değil. Buranın da kötü yanları var.
Tabii ki her yerde aynı.
Ne diyebiliriz mesela?
Mesela ne diyeyim şimdi yani
Gurbetten uzağız dedi. Orada ipucu verdi bak.
memleketimizden uzak kalıyoruz. O hep o his işimizdedir.
Özlem var.
Bir izin gelse de bir izin zamanı gelse de gitseydik.
İsim neydi abi?
İsim Bey.
Ne Bey?
Halis Bey.
Halis Bey. Halis Bey, memleket neresi?
Adana.
Adanalılara selam olsun bu arada.
He, Adanalara selam olsun. Torunlara, çocuklara hep selam.
Abi Halis abi, Almanya'da yaşamamak için bir sebep var mı? Yaşamamak için.
Yaşamak için sebep var.
Yaşamamak için yok mu?
Yok.
Say desem bir tane sayamaz mısın? En kötü böyle. Burası çok kötü ya. Şu.
Burası kötü diyemem. Burada doğmadım ama burada doydum.
Burada doydun.
Evet.
O yüzden yaşamak için sebebim var diyorsun.
He, ben buraya
Ne mesela nedir o? Bana sayabilir misin mesela bir tanesini?
insanlar için her şeyi bu devletin garantisi var. Sicherheit'i var.
Devlet garantisi bir.
Türkçe mi konuştum lan ben Almanca konuştum.
İkisini ama ben anladım.
He, tamam, <laughs> iyi, tamam.
<laughs> Devlet garantisi var. İki.
İki, insanlar rahat yaşıyor burada. Anlıyor musun? Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Birisi rahatsız ederse bin kere özür diliyor. Bizim bu Türkiye'de böyle bir şey yok.
Saygı var diyorsun.
Burada saygı var, her şey var. Biraz düşmanlık var ama kanunlarından korkuyorlar bunlar.
Önlemi de var zaten yani.
Önlemi de var. Polis hemen gelir burada.
Üç.
Ha, üçüncü neye geldik?
Güzel.
Burada 40 sefer evlen bir şey yok.
Almanya'da yaşamak için 3 sebep sayar mısın bana?
Sosyal hakları, iş güvenliği, garanti hayat.
1. 2.
Hayat.
Garanti derken?
Garanti şu şekilde devletin vermiş olduğu imkanlar. Yaşamamak için gurbetin vermiş olduğu bir stres var. Sen yabancısın burada. Türkiye'de Almancısın, burada yabancısın. O var. En büyük etken. Sevdiklerinin, ailenin burada olmamış olması. O da çok büyük bir etken. Bir tane de tabii buranın havası, o da belli bir etken.
TransferGo'nun sunduğu sokak röportajları sona erdi. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle 7/24 uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Siz de uygulamayı indirin ve 3,5 milyon TransferGo'luya katılın.